Kış lastiği uygulamamız 1 Aralık tarihi itibariyle başladı biliyorsunuz.
Kahramanmaraş'ta yolcu ve yük taşımacılığı yapan araçlarda kış lastiği denetimi gerçekleştirildi.
Lastik dişlerinde standartlar üzerinde.
1 Aralık'ta başlayan uygulama kapsamında kentin farklı noktalarında denetimlerin yapılacağı bildirildi.
Kış şartlarına uygun.
İl Emniyet Müdürlüğü Bölge Trafik Şube'ye bağlı ekipler Kahramanmaraş-Göksun istikameti Edebiyat Yolu'nda kış lastiği denetimi yaptı. Şehirler arası yolcu taşıyan otobüs ve yük taşıyan araçlar denetlenirken kış lastiği takmayan sürücülere 776 lira cezai işlem uygulanacak.
Kar lastiklerimizi taktık.
Taktım efendim.
Tamam, teşekkür ederiz. Bir ölçün arkadaşım, bir araba gidiyor şu anda. Bir el freni çekeceğim.
Bir el freni çek. Çok teşekkür ederim. Benim oğlum da Siirt'te polis memuru, gerçekten zor şartlar altında görevlerini ifa ediyorlar. Teşekkür ederim hepsine. Allah'ına, avradına, evladına, devletine güzel geçineceksin.
Nereden geliyorsunuz?
Bunu söyleyeyim. Kahramanmaraş'ın Afşin'den geliyorum, havaalanına gidiyorum. 1 Aralık'tan sonra taktım o gün. Ondan önce takmıştım. Jantlı zaten hazır evde.